Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Dünyada ekonomik güç dengesi değişiyor mu? Erdal Tanas Karagöl. Ülkelerin ekonomik güçleri sahip oldukları gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğüne bağlı olarak değişiyor. Uluslararası kurum ve kuruluşlardan başta Dünya Bankası ve I M F ülkeleri gayri safi yurt içi hasıla ve satın alma paritesine göre sıralayarak dünyanın en büyük ekonomilerini belirliyor. Dünya Bankası ve I M F'ye göre son otuz yıllık dönemde dünyanın en büyük ekonomileri sıralaması sürekli bir değişim içerisinde. Bu değişimde Avrupa kıtası ülkeleri güç kaybederken Asya ülkeleri güç kazanıyor ve ekonomik ve siyasi güç dengesi Asya kıtasına doğru kayıyor. Peki son yıllardaki güç değişimi nasıl olmuş? bin dokuz yüz doksanlı yıllar. bin dokuz yüz doksan iki yılında ekonomik büyüklüklerine göre dünyada ilk onda yer alan ülkeler A B D, Japonya, Almanya, Fransa, İtalya, İngiltere, İspanya, Kanada, Rusya ve Çin olmuştu. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğüne göre en büyük on ülke arasından beş ülke Avrupa kıtasından olurken, Avrupa kıtası ülkelerinin bin dokuz yüz kırk beş sonrası sahip oldukları ekonomik güçlerini yavaş yavaş kaybettikleri görülüyor. Diğer yandan şu anda dünyanın en büyük ikinci ekonomisi olan Çin'in ancak onuncu sırada yer alması dikkat çekiyor. iki bin sekiz küresel ekonomik kriz dönemi. iki bin sekiz yılında meydana gelen küresel ekonomik kriz Avrupa Birliği ve A B D'yi olumsuz etkilerken Çin bu dönemde gerçekleştirdiği yüksek ekonomik büyüme hızları sayesinde önemli güç kazandı. Çin'in A B D ve Japonya'dan sonra ilk üç sıraya yerleşmesi, dünyada birinci sırada yer almak için adımlarını hızlandırdığı bir dönemin de başlangıcı oldu. Ayrıca bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ilk on ülke içerisinde Avrupa'dan beş ülke varken, küresel ekonomik krizle beraber Avrupa kıtasında özellikle Avrupa Birliği ülkelerinde yaşanan borç krizi nedeniyle bu ülkeler ağır yara aldı. Dolayısıyla bu dönem ekonomik güç dengesinin Avrupa'dan Asya ülkelerine kaydığı sürecin zirvesi oldu. iki bin on dokuz yılı sıralaması. iki bin on dokuz yılında ilk beş ülke arasında A B D, Çin, Japonya, Almanya ve Hindistan yer alıyor. İlk defa Hindistan'ın ilk beş ülke arasına girmesi ve bu beş ülke içinde Asya'dan Çin, Japonya ve Hindistan'ın yer alması, Asya ülkelerinin dünya ekonomisindeki ağırlığının arttığının açık işaretidir. iki bin yirmi dört senaryosu. Dünya Bankası ve I M F tarafından gerçekleştirilen projeksiyonlara göre son yıllarda ekonomik büyüme hızları düşmesine rağmen Çin'in iki bin yirmi dört yılında dünyanın en büyük ekonomisi olacağı öngörülüyor. Dünyanın en büyük on ülkesi arasında Asya ülkeleri önemli bir paya sahip olacaklar. İlk beş ülkenin ise Çin, A B D, Hindistan, Japonya ve Endonezya'nın olacağı öngörülmekte. Bu tablo Asya ülkelerinin artık dünya ekonomik gücünü elinde tutacaklarına işaret ediyor.
bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ilk on ülke arasında ve orta sıralarda beş Avrupa kıtası ülkesi varken, iki bin yirmi dört yılında ise Avrupa kıtasından İngiltere, Almanya ve Fransa son beş ülke arasında yer alıyor. Türkiye ise satın alma gücü paritesine göre üç trilyon dolar gayri safi yurt içi hasılayla on ikinci sırada yer alırken, reel olarak yaklaşık bir nokta bir trilyon dolar gayri safi yurt içi hasılayla en büyük yirmi ülke arasında yerini koruyacağı öngörülüyor. Asya'nın yükselişi, Avrupa'nın düşüşü. Yapılan senaryolar şunu gösteriyor ki dünya artık bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulan dünya değil. Ekonomik gücü elinde tutan ülkeler artık eskisi gibi Avrupa kıtası ülkeleri olmayacak. Avrupa kıtası ülkelerinin yalnız başına olan ağırlıkları artık Avrupa Birliği ile temsil noktasına geliyor. Ekonomideki güç dengesinin Asya ülkeleri lehine gelişmesinin hem ekonomik olarak hem de siyasi olarak birçok değişimi de tetikleyeceği açıktır. Diğer yandan bu değişimle beraber dünya ekonomik sisteminin başrol oyuncuları olan kurum ve kuruluşların sorgulanacağı, dünya ödeme sistemlerinin bu ülkeler tarafından belirlenmesine yönelik itirazların ve en önemlisi de doların ve euronun neden rezerv para olduğu tartışmalarının hızlanacağı bir dönemin arifesinde olduğumuzu düşünüyorum. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Erdal Tanas Karagöl.